Ben hayırlı akşamlar hocam. Ben Ankara'dan yazıyorum. Eşim bir yıl önce vefat etti. Efendim, onun vefatı benim hayatımın sona ermiş gibi hissediyorum. Sıkıntı duyuyorum diyor. Ne yapmam gerekiyor diyor. Betül Kavaklı. Ya insanlar zaten doğar, büyür, ölür. Allah öyle yaratmıştır. Sana getiren de Allah, götüren de Allah, seni yaratan da Allah, onu yaratan da Allah. Ahirete gitmiş. Ne güzel işte seni bekliyor. Onda rahatsız olacak ne var? Tedirgin olacak ne var yani? Izdırap duyacak ne var? Biz dünyaya gelirken Allah bize sormadı. Yoklukken varlık yaptı. Ne güzel, elhamdülillah. Beden ona ait, ruh da ona ait, görüntü ona ait, ses ona ait. Bizden aldığı bir şey yok, hepsi kendisine ait. Hepsi Allah'a aittir. Dolayısıyla hayır gözüyle, sevgi gözüyle bakmak lazım. O Betül Hanım'ın da gideceği yer yine orası, ahiret, değil mi?
İnşallah.
Sonsuz hayatı güzel görmesi lazım. Ne güzel bak, eşi sonsuz hayata kavuşmuş. Dua etsin de inşallah cennette olsun.
İnşallah.
İnşallah. Putlaştırmak doğru değil eşlerini. İnsan eşini severken Allah'ın tecellisi olarak sevecek. Allah o görüntüyü gösterdi, geri aldı diyecek. O kadar. Hayırla gösterdi, hayırla aldı. İnşallah ahirette de beraber oluruz diyecek. Eğer hak eden bir insansa ahirette beraber olur. Ama putlaştırırsa o zaman o belaya dönüşür. Yani Allah esirgesin. Hem günaha girer, yaptığı çünkü çok yanlış bir şey oluyor. Putlaştırmış oluyor. Allah'ın yaptığını isyan etmiş oluyor. Beğenmemiş oluyor. Halbuki yaratan zaten Allah. Bedenin ruhu da ona ait. Sevdiren de Allah. İsterse sevdirmez, nefret ettirir. Nefret ettirirse ne yapacaktı? Durdurabilir mi nefret ettirirse? Bir anda soğutur kalbini. Yok mu sokakta öyle insanlar, görüyorsunuz. Bir anda soğuyor. Alıyor Allah sevgiyi kalbinden. Dolayısıyla Allah'a saygılı olacak. Baş eğecek. Ya Rabbi hayırla verdin, hayırla aldın diyecek. Hayır gözüyle bakacak. Hayırla bekleyecek. Vefat edince eğer iyi bir insansa zaten o onu almaya gelir. Ezrail Aleyhisselam'ın yanında olur eş. Onu almaya gelirler. Ama değilse niye putlaştırıyorsun? Cennetteyse de niye rahatsız oluyorsun? Ne güzel işte, senden çok daha güzel hayat yaşıyor. Değil mi?
İnşallah.
Dolayısıyla böyle şeyler doğru değil. Haram olur. Ve Allah'ın yarattığı kadere hayır gözüyle bakmak lazım. Hastalık da verebilir. Hayır vardır. Fakirlik verir, hayır vardır. Zenginlik verir, mutluluğun gider. Zengin oluyor adam. Çek, senet bilmem ne falan. Borçlar, sinir hastası oluyor. Fakir oluyor ama mutlu yaşıyor. Mühim olan hayırlı olmasıdır. İnşallah.